Rabbim bize nasip etti Ramazan'da gitmeyi. İnşallah sizlere de nasip eder. Böyle gelir birisi, bir arabası vardır onun. Çantasına işte muzundan, ekmeğinden, hurmasından, üzümünden vesaire bir takım şeyler koymuş. Çeke çeke getirir. Hemen oraya bir sergi serer. Üzerine hemen pıt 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 böyle şeyini hazırlar. İftar sofrasını hazırlar ve sana ikram etmek için yalvarır. Ne olursun benim sayfam şeyime gel diye. Ne olursun soframa gel. Hatta daha ötesini söyleyeyim. Orada küçük çocuklar vardır. Onlara para verir. Der ki benim soframın etrafıma çağır. O da tutar kolundan, ne olursun gel hacı, ne olur, ne olursun gel. Neden? Çünkü orada bir ikram etmek ister. Çok zengin olduğundan mı? Hayır. Çok zengin olduğundan değil belki de. Az veren candan verir. İşte bir o kişi candan verme gayreti içerisinde. Rabbimizin buradaki ifadesi bollukta da darlıkta da onlar verer, verirler. Ve onlar öfke anın anında öfkelerini yutarlar. Öfkelerine hakim olurlar. Bakın özelliklere. Yine onlar insanları bağışlarlar, affederler. Ve bu kişiler iyilik edenler grubuna giderler. Allahu Teala ise iyilik edenleri yani muhsinleri sever.